Lego Creator, Creator Expert, City, Ideas, Architecture, Technic setlerini biriktiriyoruz. Hatta konsept bazlı koleksiyonumuzu büyütmeye çalışıyoruz. Peki bunların hepsi ne anlama geliyor? Lego City 1978'den beri Lego'nun şehir temasına odaklanan set grubudur Lego City. En uzun soluklu serisidir bu arada. Ölçeklendirmesi tamamıyla 1'e 42 minifigür ölçeklendirmesidir. Başlıca tasarımcısı Matt Nipper'dır. Kendisi bu arada Modern City geçişini sağlayan kişilerden biri. İlk Lego City seti 600 set koduyla polis arabasıydı 1978 yıllarında. Bu arada bir tane çok nadir bir Lego City seti var. 6399 Airport Shuttle 1990 yılında sunulmuş bir set. Lego'nun ilk ve tek monorail sistemine sahip bir tren setiydi bu. Öne çıkan Lego City setlerinden biri olan 60336 yük treni, 60228 uzay roketi ve fırlatma tesisi çok bilinen setler arasında yerini alıyor. Şu ana kadar 600'den fazla sadece City seti yer almakta. Yıllık da ortalamada 30 kadar yeni Lego City seti piyasaya sürülüyor. Bu tarz Lego setleriyle ilgili bilgiler için takipte kalın.